Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Anneciğim canım.
Hoş geldin.
Hayırlı uğurlu
Hayırlı olsun Ömer abicim.
Çimen hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben rahatsız olmayın.
Ev çok güzel. Gerçekten.
Gel.
Hoş geldiniz.
Kızım, bebeğimizi getirmedin mi?
Bebeğimi getirmedim.
Sevilay mı bakıyor? O bebek bakabilir mi ya?
20 yıldır yanımızda. Gözü gibi bakar.
Ayrıca çok güvenilirdir. Kimseye ev almaz.
Hepiniz hoş geldiniz. Malum ailece biraz zor günlerden geçtik. Ama neyse ki iyisiyle kötüsüyle şu an bir aradayız. Güzel bir akşam yemeği olsun.
Hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Artık burada mı yaşayacaksınız?
Evet Nilay'cığım.
Allah ağız tadıyla oturmak nasip etsin.
Amin.
Teşekkür ederiz.
Anne, Alev yok mu?
Yok Doğacığım, başka bir programı varmış. Bu akşam gelemedi.
Küsler bile buluştu. Keşke iptal etseydi.
Kıvılcım, bana tuvaleti gösterebilir misin?
Gel anneciğim.
Afiyet olsun.
Abla, Doğa sana tavırlı herhalde.
Neden tavırlı olsun?
Doğa tek Fatih'e değil, hepimize tavırlı sanırım.
Yenge hayırdır sen yine duramıyorsun yerinde.
Kardeşim kadınlar aralarında konuşuyor. Sen karışma istersen.
Efendim? Bir şey mi dedin sen?
Nursema da bugün sergiye gitti.
Aa, ne sergisi?
Osman Hamdi Bey'in eserlerinin olduğu bir sergiye.
Öyle mi? Haberim yoktu. Yalnız mı gittin kızım?
Yok baba. Benim hat çalışmalarımı satın alan bir müşterim vardı. O davet etti sağ olsun. Ben de gittim.
Biz daha denk gelemedik ama çok beyefendi bir adammış.
Adam mı? Müşteri erkek miydi abla?
Cinsiyetinin bir önemi var mı?
Yok.
Nursema sen bir adamla sergiye mi gittin?
Herhangi biri değil, müşterim.
Oğlum senin müsaaden var mıydı?
Vardı efendim.
Umut hayata at gözlükleriyle bakan bir adam olmadığından ve eşine güveni tam olduğundan dolayı böyle şeyleri dert etmez. Medeni insanlar genelde böyle davranırlar ama sizin bunu anlamamanız çok normal.
Bir ay öncesine kadar sen de anlamıyordun Doğacığım. Şimdi ne oldu?
Bana mı diyorsun Fatih?
Evet.
Neyse canım, Umut'un haberi varmış sonuçta. Uzatmayın.
Şimdi hepiniz bizim bu yemeği neden verdiğimizi merak ediyorsunuzdur. Sen söylemek ister misin aşkım?
Bence sen söyle hayatım.
Biz aslında kaza gecesi Ömer'le Paris'te evlenmiştik.
Aa.
O kargaşada söyleyemediniz tabii. Siz de haklısınız.
Allah mesut etsin.
Teşekkür ederiz.
Tebrikler.
Hayırlı olsun.
9 ayın çarşambası o günmüş demek ki.
Biz biliyorduk. Yani aslında çok yeni öğrendik.
Burası da hep birlikte yaşlanacağımız yeni evimiz.
Allah mesut etsin.
Teşekkür ederiz.
Amin.
Yalnız tabii bizim burada yaşamak için bir şartımız vardı. O da annemin de bizimle yaşaması.
Şimdi de emrivaki yapıyorsun. Kızım ben sana istemem demedim mi?
Sönmez Hanım lütfen siz de gelin bizimle birlikte kalın. Hatta Sevilay da gelsin.
Doğa.
Ben ve kızım da geleceğiz.
Bayağı cümbür cemaat yani. Hadi bakalım. Kalabalık ev zordur. Doğa çok şikayetçiydi.
Kolay değil tabii.
Sana zor geldi herhalde.
Efendim?
Hani pek evde değilsin ya, barlarda orada burada. Ondan söyledim.
Fatih ne kadar anlayışlısın.
Neyse. Yemek de bittiğine göre çay kahve faslına geçebiliriz. Çay servisi yapar mısın?
Doğa, Cemre'yi mi?
Kötü olsa burada olmazdım zaten Fatih. Ha bu arada mahkemeye kadar zaman kazandın diye fazla sevinme. Fikrim hiç değişmeyecek.
Belki de benim fikrim değişmiştir. Nereden biliyorsun?
Doğa, bana kızgınsın biliyorum. Özür dilerim. Ama o tarafta da kardeşim vardı.
Haklısın Nursema. Bir şey demiyorum. Bence sen zaten kardeşinin yanında durmaya devam et.